Herkese merhabalar. Daha önce çektiğimiz Fit Dubai çikolatası çok sevildi. Şimdi yine viral olan bir tarif yapacağız. Kim Kardashian'ın chia pudingini yapıyoruz hep birlikte. Hadi başlayalım. Şimdi chia pudingimizi yapmak için gerekli olan malzemeleri söylüyorum. 1 yemek kaşığı chia tohumu, 1 su bardağı süt, 1 tane probiyotikli yoğurt, 1 yemek kaşığı kadar bal. Malzemelerimiz bunlar. 1 yemek kaşığı chia'mızı bardağa koyuyoruz. Daha sonra 1 su bardağı sütümüzü ekleyip buzdolabına gönderip jelleşmesini bekliyoruz. Jelleşen chia'mızı tatlandırmak için 1 yemek kaşığı kadar bal ilave edip karıştırıyoruz. Daha sonra probiyotikli yoğurdumuzu üzerine ekliyoruz. En son meyvemizi de üzerine ilave ediyoruz. Dilediğimiz meyve olabilir. Biz muz kullanmayı tercih ettik. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Chia pudingimiz hazır. Yapan herkese afiyet olsun.